Herkese merhabalar. Dying Light'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Tahmin ettiğiniz üzere ben oynamaya devam ediyorum. Bir saat, 1,5 saat, 2 saat oynarım abi. Problem değil. Şu kuleye çıkalım bu bölümde. Yarım yarım gidelim. Level kasalım bir yandan. Bir yandan görevleri yapalım. Hepsini eşit bir şekilde yapmaya çalışacağım.
Karim, I'm at the first antenna.
Aha bak burada bitkiler vardı, dur. Hocam, ustam, şifa yapıyor musunuz siz? Şöyle gitsenize. Orada güzel şeyler var. Benden daha iyi şeyler ilginizi çeker. Bir deneyin bakın. Oğlum çatapatının sonuna böyle bomba koyamıyoruz mu? Çok iyi olmaz mı ya? Burada da var baksana bir sürü bitki. İşimize yarar abi, niye yaramasın? First antene geldim. Burayı temizlesek mi hatta ya gelmişken? XP de gelir. Oh mis. Loot dozuma yine aldım bu bölüm. Sayılır. Karşıdan gelen. Aynen herkes tek sıra. Tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra. Tek sıraya gelmeyen dayak yer. Öl abim. Öl. Teşekkür ederim öldüğün için. Sen öl. Ölün lan, buraya gelmeyin abi ya. Niye atlıyorsunuz? Sırayla demedim mi ben? Hepinizle ilgileneceğim. Sakin. Oh. Ne oturttuk ama be. Bunlar ölü. Ablam senin bu bisleri birileri yemiş. Of, alkol çıktı zombinin içinden. Artık öl. Öl amına. Öldün mü? Ona da öl yani. Felç bıraktım abi. Felç bıraktık artık öl yani. Şimdi bakalım. Evet. Zurnanın zart dediği yere geldik. Ananı ölsene oğlum. Ölsene. Abi. Oha daş attı lan resmen. Çöpleri bir karıştırayım. Benim seninle işim yok biliyor musun canım güzel kardeşim. Şu tarafa doğru gitsen. Benim seninle hiçbir işim yok. Ay bunlar da geldi şimdi.
Oh, what the hell?
Isırma sokma tükürdü. Ne bağırıyorsun diyor. Beni mi dinliyorsun telsizden?
I'm shouting because this fucked up infected motherfucker with guts hanging out of his mouth just spit a bunch of toxic snot at me.
Oğlum nasıl uçtum havaya? Kastı oyun.
Öldün mü? Lütfen öl ya. Lütfen öl ya. Bak bunu öl. Ustam dur bir saniye. Orada bir şey var. Şeker attım sana. O şekerle ilgilen. Ben buraya bir gireyim. Buradan da zombi çıkacak değil mi? Ananı satayım. Çıkmazsa zaten şaşırırım. Merhaba dostum. Elimde başka çatapat kalmadı. Bir tane daha çatapat yapabilir miyiz? Bir tane. Şu an 8 tane yapıyoruz. 6 tane mi yapıyorduk geçen? 4 tane mi? Abi gidin oraya. Haydi haydi seri. Seri olun beyler bayanlar. Seri olun. İşim gücüm var benim. Diğer arkadaşın da gitti mi? Mal burada. Fark ettirmezsek bir şey yapar mı? Yapmaz gibi. Ananı vallahi yapmıyor. Ama niye fark ettin sen o kapıyı açınca ben? Senin amına koyarım. Üstüme çullanıyor ya. En nefret ettiğim tipler. Sarkındalık yapıyor hocam. Ay anana kırdık. Aa ne yaptınız? Bunu açmam lazım benim. Abi ne yaptın ya? Biri vurdu şeye vurdu. Şaka gibi. Tüplü zombi çıkmış. Birisi gitti ona bir şey vurdu. Lok diye böyle boru vurdular herhalde. Onun sesi geldi. Aç abi bunu.
There! The power's fucking on!
Açtım. Oldu mu? Şimdi yukarı çık diyor. Buradan çıkarız hocam. Tırmanmış. Tırmanma en sevdiğim. Tırmanmış ne ya? Türkçe ile ilgili sorunum var bu zamanlar. Bakalım. Konuşamıyorum ya. Kulaklıktan dolayı olabilir. Bak şu an kendimi duyduğum zaman rahat. No problem. Allah. Bakalım şimdi hocam. Güzel loot, güzel loot. Buradan nereye gideceğiz lan? Hı. Buldum. Kolaymış. Burayı 5 seviye olmadan önce tırmanmak ölüm ya. Çok yavaş tırmanıyor abi. Bak bu yine hızlı. Buradan böyle. Böyle atlarım o abi ben. Buraya da atlarım. Arkan dönük olsaydı ne olurdu ha? Of çok iyi düştü. Merhaba hocam.
Aa, bu boş.
Oh, shit. Karim, someone already scavenged this thing for parts. There's nothing up here to switch on.
Ben buraya tırmanacağım.
Fuck, I was afraid of that. All right, head to the next antenna tower. It's not too far from there. Just use the zip line and head east. You'll see it.
Allah. Şimdi öbür kuleye gitmemizi istiyor. Çünkü buradan elektrik panosunu bulamadık galiba. Yürütmüşler gibi bir şey. Orada sadece kablo kalmış. Oo, en sevdiği. Onu da patlattık. Bayrağı da aldık. Şöyle aç bakalım burayı. Çivi, kahve. Başka loot yok burada. Şuraya da tırmanabilseydik iyi olurdu. O ne, ışık mı? Bunlar kırılmıyor mu ustam? Yok. Elimdeki kırıldı ama. Şimdi <laughs> burada araba vardı galiba. Ölür müyüm ya? Korkmadım değil şu an. Acaba onu düzelttiler mi? Az önceki arabaya düştük ya. Yapsam mı yapmasam mı? Ölürsem oynamam ki. Oynamam ki, vallahi oynamam. Biz riske atmayalım abi. Allah, ayaklarımız gitti. Gidelim bakalım. İyi, doğru gidiyoruz. Koşturalım bakalım. Ölürsem oynamam, onu riskine giremem şu an. Ben orayı tutturamayacağım şu an. Çünkü bayağıdır oynamıyoruz. Yani ben oynamıyorum. Tutturamayacağımı düşünüyorum. Burada da safe zone var. Hadi burayı da açalım. Ustam bana bir yol verin. Aa bak, o büyük baş buradaymış. Kanka böyle geçsenize. Allah razı olsun. Ananı sikerim. Oğlum mal mısın? Ya. <laughs> O da patlayacak. Oğlum nereye kaçacağımı şaşırdım ya. Onu da patlat abi o zaman. Madem o kadar uğraştım. Şunu bir açayım ben. İçeri mi girdin? İçeri girdi. Saklandım. Nasıl gördün ya? Öyle git. Kapı mı açıldı yine?
Yorulduk ya. Vallahi bittik ya. Salak mısın oğlum sen? Mallı mısın oğlum? Benim şeyim yok mu ya? İnşaat demirim, vuracağım bir tane. Bak yine geldi bir tanesi. Uf. Yok ettim <laughs> yalnız. Abi çok yoruyor ya. Ha, kapı kapalı. Sana mı fırlatayım koçum? Al. Nereye gitti lan o? Parçalandı mı? Ha, burada. Gel sana fırlatalım. Bir de sen tat. Ablam. Yok ederim öyle. Öyle yok olursun. Uçak düştü bu arada. Uçak airdrop düştü. Nerede? O tarafa bir yere düşürdü. Abim öl be. Beni uğraştırma, canını yiyeyim. Beni uğraştırma be. Enerji yokken atabiliyoruz mu? Atabiliyoruz. Öl artık. Öl artık. Ananı satayım. Ölsene oğlum. Ha, şunu yapacaktım ya. Şunu bir parçalara ayıralım. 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 Bakalım ne veriyor. Bir tane metal parça veriyor. Bunu al. Burayı da açtık. Bir health basalım. Buradan çıkalım abi. Hemen airdrop yolumuzun üstünde zaten. Gidip bir ona da bakalım.
Hey, Karim, what do I do if the second transmitter's trashed?
The better question is, what will you do if you disappoint Rais? And the answer is probably, die horribly.
Buranın üstünde kutu var. Ha, şurada. Buradaki antende olmazsa ölebiliriz ya. Rais öldürmüş bizi. Ya bunlar her yerden görüyor abi. Hiç sevmiyorum ya. Her yerden görüyorlar. Gel kanki. Öldün mü? Bu kadar mı? Okey. Bir tane daha mı var lan orada? Neyse boşver. Abi gelmeyin ama artık şuraya ya. Hey, hands up.
What the?
Battı matta yok. Kaldır elleri. Verin bakayım bunları bana.
I'll fucking gut you.
Anana. Sen mi? Oğlum bak dua et.
You motherfucker!
Sen bana ha.
Abi hiçbir şey olmadı adama ya. Uğraşamayacağım şimdi onlarla. Gidelim bakalım. Polis arabası var. Silah bulabilir miyiz? Ustam orayla ilgilen be. Canını yedim. Kırmak istemiyorum. Son şeyimizi de attık bu arada. Açtım. Tam yetti, tam yetti. O ne? Pompalı tüfek mermisi ne yapayım güzelim ben? Yine yapmam gerekiyor ya. Çatapat yapacağız bir tane, bir tane de maymuncuk. Birer tane yapıyorum çünkü Allah yine. <laughs> Aynen birer tane yapıyorsun. İki tane yapalım. Hadi bundan da iki tane yapalım. İtemleri biraz biriktireyim istiyorum. Böyle devam edin ustam. Şurada beleş medkit var. Beleş şey de var. Oha. Ama beleş safe zone var. O iki tane indirdik hocam. Çıkalım bakalım safe'e. Kalkma. Yat yere, yat yere. Sen niye kalkıyorsun? Kim dedi abi kalk diye sana? Hı? Kim dedi kalk diye? Mükemmel. Şunu da yapalım. Aç abi burayı da. O artık %50 safe. %50 %50. Öl lan. Pis karı. Öl lan. Pis karı. Siz niye Arap gibi giyindiniz? Niye Arap gibi giyindiniz? Tamam. Burada bir şey var mı? Sarı. Sarı bir şey var mı? Love 2. Love 2 Hans 3. Hatırladınız mı? Bence hatırlamadınız. Ama ben hatırladım. Şuradaki... Aa, oraya girmeyeceğiz. Pardon. Ya da bir bakalım. Bir görelim hocam burayı da. Karantina zone burası. Haritaya işaretlendi mi onu bilmiyorum. Güzel. 6 seviye olacak dövüşme seviyemizde. Almayacağım abi. Buranın içine giriliyor mu? Polis arabası mı bu? Of, en sevdiğim, en sevdiğim aç. Bizim o ilk açtığımız safe zone'un arkasında da iki tane polis arabası var köprüde. Buraya da gidebiliriz, açabiliriz bunları. Silah çıkabiliyor bazen, çok nadiren. Mavi item verdi. Çok iyi.
Haydi abi. Heh. 2 tane daha medkit. 10 tane medkitimiz oldu. Bunları ne zaman kullanacağız? Kapıştığımızda. Bunu daha giremiyor.
Spike, it's Crane.
Ha tamam.
There's a building here covered in quarantine tape. You know what it is?
I sure do. You are looking at the original quarantine ground zero. The first infected were moved there from the hospitals when the outbreak started. Things fell apart pretty quick, and the building was abandoned. It's chock full of biters, but it's also chock full of supplies. Even Rais's people haven't been able to crack it.
Burayı. Burası ilk karantina binasıymış. İçi tıka basa doluymuş. Rais'in adamları bile yağmalayamamış. Şu an totem yemez. İki medkit daha çıkardık ya. Bal gibi bal gibi loot. Candır yani. Şuradaki kuleye gidelim.
Kareem, I'm at the second antenna tower, and the fence is electrified. I think someone's inside.
That will be Alexei, probably his son Christoph.
Sen mi çıktın? Sen mi çıktın?
I find them tiresome. Don't let them stand in your way. You've got to get inside and turn on the transmitter.
Yavaş yavaş öldürürüm seni işte böyle. Açmak zorundayız. Adam varmış baba. İşletiyorlarmış burayı bakalım. Safelemişler bayağı. Baksana elektriğin gücüne. Anasını avradım ya. Bu elektriğin
What the fuck do you want?
kaynağı nereden geliyor? Ne diyorsun lan sen? Şşş. Vursana şunu.
I need to climb the tower.
Why the hell would you want to do that?
For Rais. He asked me to.
Rais? <laughs> You don't look like one of his crew.
Oh, fine. I'll just radio back and tell Rais that you wouldn't let me through.
What? Fuck. No, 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 I didn't say that.
<laughs>
You want to climb? Fine. Go, go.
Rais'den çok korkuyorlar.
I won't do this anymore.
Will you keep your voice down?
Sesini kıs.
I don't care who hears me.
Christoph, what's wrong with you? We're trying to stay alive here.
Christoph, problem sövebilirsin. Ben A'dan değilim.
Dad, these guys are killers.
Yes, they're murderers. So we work for them.
Katiller.
That's how we stay safe. Think too much with your mouth, Christoph.
Hı.
Start using your head or you're going to get us both killed.
Ağzına hakim ol Christoph. Bir şeyler daha dedi de anlamadım. Aa, merdiven. Aa, abi bana insan gibi değil. Diğer tırmanma yerlerini verir misin? Böyle eğlenmiyorum. Böyle güzel bak. Ben bu oyuna bunun için para verdim değil mi?
I sure hope this fucking climb was worth it.
Evet, umarım tırmandığımıza değer kırayım. Değiyor ya, sen seviye alıyoruz işte. Seviye de güzeldir. Burada zombi yok muydu ya? Şş. Aç bakalım. Açtım abi.
And this thing's still intact.
Aha güzel.
Let's see if it was worth the hassle. Hey, Kareem, second transmitter's up and running. Is it working? Kareem, do you hear me?
Buna da tırmanacağım.
Loud and clear.
Nice job. You know the way back, right?
Right.
Bunu söylesem spoiler olur ama yok, söylemeyeceğim ya. Abi buradan düşersek öldürürüz yalnız. Heh. Ben düşmem abi, rahat olun. Biz bu oyuna dün başlamadık. Şu mu en yüksek yer? Rising Kulesi. Buradan arabaya atlayabilirim. Ne diyorsunuz? Ölürsem ölmüş olurum. Atladım. Aha vallahi atladım. Kaç puan? 20 puan mı verdin? Allah cezanı versin. Ha, nereden atladım? Burada loot var mı hocam? Çöp. Çöpü bile karıştıramıyorum. Aha burada bir şey var. Not. Okey. Burada bir şey var sanki ama. Bak bir şey var orada. Nasıl gireceğim ben buraya? Aç kapıyı. FBI. Yeşil bir şey var. Neyse gidelim ya. Akşam oluyor zaten. Bak burası da karantina zone. Oraya da gidelim bakalım bir. Keşfetmiş olalım sadece. Tamam, keşfini aldık. Merhaba abi. Benim sizde işim gücüm yok. Allah cezanı vermesin. Benim sizde işim gücüm yok usta. Usta şöyle bir bakar mısın şuraya 2 saniye. Burada açmam gereken bir kilit varmış. Ah yapma ustam. Bir tur daha ilgileneceksiniz. Bir tur daha, ufak bir tur. Ben hemen size ilgileneceğim. Abi ne bu? 35 vuruyor. Gerek yok.
It was you, wasn't it?
Evet ben yaptım.
Rahim?
Ben yaptım Rahim.
The antennas. Brecken told me. Communication is crystal clear now. Good job, man. This helps everybody, but especially Dr. Zere and Dr. Camden. They can hear each other without static for the first time since, well, ever.
Evet. Biz kralız çünkü.
See you back at the tower.
Kulede görüşürüz. Geleceğim geleceğim kuleye, bekle. Çay içeriz. Çay içeriz ustam. Ölün lan. Aha seviye atladık. Seriden şunu açayım. Oo güzel. Bir tane mi? Ayıp bu yaptığın. Sizi bir lootlayabilir miyim? Lootlamam gerekiyor. Mecburum. Bak alkol çıktı. İp çıkar mı? Tamam neyse gidelim. Açılmıyor. O polis arabası değil.
O yüzden ustam. Allah. Az daha ölüyorduk ustam. Tutunamadım. Neyse 3 tane çöp kutusu loot'u buldum. İp çıksın bir tane be. Nasıl boş? Hepsi nasıl boş olabilir? Bizim health vermemiz lazım kendimize, yoksa ben öleceğim. Hala eski save'in şeyindeyim düşünüyorum. C'ye falan basıyorum böyle aşağı düşerken. O rahatlık var. Nereye gidiyorum ben? A'ya gidiyorum dedim ama. Tamam. Böyle bir tırmanayım. Seviye atladım tırmanırken, iyi mi? Aha bak burada da lootlar vardır. Göz gezdireceğim ustam. Bak şema var. Aha loot. Diğeri de level atladı. İkisi aynı anda mı level atladı? Görmedim, dikkat etmedim. Ustam ustam. Bu ne? Patlayıcı. Çöp var iki tane. Aa, polis arabası var. Ben kaşınıyorum bir tık, evet. Farkındayım. Bir tık. Yani bir tık da olsun ya. Elemanlardan kaçarız. Problem değil. Orasıydı ya. Yani direkt burası. Oo, 63 vuruyor. Şimdi seni bir parçalayalım. Sen kal. Abi 46'ını atıyorum ya. 46, hatta 56 olmasın. 49 hadi kurtarır. Artık hasarımız yükseldiği için dandik silah kullanmanın bir manası yok. Anlamı yok. Burada da bir şeyler vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aha bak not. Abi loot'a bayılıyorum ya. Oh iki tane. Çok iyi bir şey değil mi şu loot ya? Bayılıyorum. Tek kelimeyle bayılıyorum. Orada bir şey yok diye hatırlıyorum. O yüzden gitmeyeceğim. Safe zone var şurada ama uğraşamam. Bir Rais'e gidelim. Rais'le olan işimizi bir çözelim. Sonra istediğini yapsın Rais. Abi ben burayı temizlemiştim. Yine dolmuşlar ya. Değil mi?
Hey, Crane, if you got a second, I want to patch you through to somebody who really wants to talk to you.
Huh?
Konuşsun bakalım.
Who?
Is this Kyle Crane?
Oh.
Who wants to know?
My name is Troy. I lead a small group of survivors over in Sector Zero. We call ourselves the Embers. Sector Zero is completely sealed off. Mr. Crane, until you restored radio communication, we didn't know if anyone else in the city was alive. I just wanted to let you know how grateful we are. You've given us a small measure of hope.
Well, I'm happy to help.
If there's ever any way we can help you, Mr. Crane, please don't hesitate to ask.
Tamam kanki. O seslere bak ya. Ağzım kudurdular.
The job's done. Now it's time to get back to Rais and get that antizin.
Aa, okusaydım keşke orayı. Geçti artık. Siz niye buradasınız? Ustam. Ben geldim.
Well, you not only did the job Karim asked of you, but you made it back in one piece.
Tabii. Oğlum sen ne sandın beni?
Bravo.
Can I get some antizin now?
Did you think I would be satisfied so easily? You still have plenty to prove.
Look, we really need the drugs. Let me have them now, and then I'll come back and do whatever.
You'll get antizin when I say you get it, not 1 second before. But, as I have established, I am not unreasonable. Do all that I ask of you, and I will give you not one but two crates of antizin.
<sighs> All right, fine. What do you want me to do?
This will be different from your exploits on the antennas. It will require a bit more persuasion. The imposing of one's will, the creation of one's own rules. That is what makes a man. Do you live by your own rules, Crane? Or are you merely someone else's puppet?
Biliyor bizim ne olduğumuzu.
I believe I know the answer. Talk to Karim before I decide you are no longer worth the trouble.
Bizim bu adam ne olduğumuzu biliyor.
I sometimes wonder if those fucking biters can still think.
Hepsi o çıktığımız antenler yüzünden.
Ah, my friend. Rais likes you, I can tell.
Yeah, how?
Because you are still among the living. The task at hand is as easy as can be.
Kebap.
You simply have to make a few pickups from some nearby settlements.
Which ones?
The first is Jafar's wheel station. It's just east of here. But bear in mind, not everyone you talk to today will be in a cooperative state of mind. I'm sure you can be convincing though, no?
Pekala. Araç keseceğiz. Bugünlük bu kadar olsun efendim. Yeterli bence. Yeteri kadar oynadık. Oyunu birden bitirmek istemiyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.